Merhaba sevgili yaylar. Bugün on bir Kasım Pazartesi, Ay günündeyiz. Evinizin ve ev hayatınızın günün ana konuları haline gelmesi mümkün bugün. E, gerekli olan bir tamirat, tadilat veya bir süredir ihmal ettiğiniz bir e, temizlik, e, düzenleme e, gün içerisinde sizi meşgul edebilir. Aile üyeleriyle de bir araya gelerek e, özel konuları konuşabilir, e, bütçe düzenlemeleri yapabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün on bir Kasım Pazartesi, Ay günündeyiz. Bu sabah sıfır dört otuz yedide Ay Balık burcuna geçiş yapacak. İçe dönük, duygusal enerjilerin yoğun olduğu bir gün olabilir. Sabah erken saatlerde Ay Neptün'le kavuşacak ve Merkür'le üçgen açı yapacak. Özellikle sezgilerimiz çok güçlenebilir ve geleceği işaret eden bazı özel mesaj taşıyan rüyalar görebiliriz. Bugün iç dünyamıza yönelmeli, hislerimize özellikle dikkat etmeliyiz. Öğleden sonraki saatlerde Ay, Venüs ve ardından Plüton'la olumlu açılar içerisinde olacak. Sosyal ilişkilerde başarı ve statü sahibi kişilerden de destekler bulabileceğimize işaret eden bu görünüm iş ve özel ilişkilerimizde verimli olabilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.